Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bugün sizlere en son aldığım kitapları göstereceğim. Bu alışverişimi aslında bayramdan önce yaptım. Hani ikisinden daha hızlı bir performans beklerdim. Bayağı geciktiler. Daha yeni bir gün arayla ikisi de elime ulaştı. Yani kitap sepeti bildiğim mesaj attığında hemen hızlı telafi edip gönderiyor kitapları. Kitap Seç'ten de ilk defa, yani uzun bir süreden sonra ilk defa alışveriş yaptım. Onun da performansını pek beğenmedim. Şimdiye kadar hız konusunda bence en iyisi Amazon'du. En son onunla da alışverişim pek iyi geçmediği için biraz onun alışverişi durdurmuştum. BKM kitaptan da çok memnundum ama o da bozmuştu. Galiba baştan yine onlara geri dönebilirim. Yani benim için kitabın hızlı ve güzel bir şekilde yani paketlemesini ya da kitabın hasarsız bir şekilde gelmesi daha önemli. Biz sınırda yakın olduğumuz için ta Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna geliyor ve yani 10 günü bulabiliyor bir kargonun gelmesi. O da hiç hoş değil. Acil bir kitap okumak istediğinde 10 gün bekliyorsun ya daha fazlası. Neyse, şimdi hemen şöyle iki tane kolim var. Tahminen 18 kitaptı galiba. 17 ya da 18 kitap aldım ama çok güzel kitaplar aldım. Şimdi sizlere onları göstereceğim. İlk küçükten mi başlayayım? Evet, ilk Kitap Seç'ten aldıklarım kitapları size göstereyim. Evet, şimdi kargomuzu açalım. Şöyle paketlemişler jelatinle. Şöyle yırtarsam açılacak gibi. İlk göstereceğim kitap aslında Haziran ayının Nobel ödüllü kitaplarından 100 Yıllık Yalnızlık adlı kitabımız şu şekilde sapasağlam gelmiş durumda Can Yayınları'nın. Aslında bu alışverişim böyle bir hızlı bir şekilde oldu. Hani neler alacağımı karar veremedim. George Orwell'ın da bir kitabını almak istiyordum. Aslında Burma günleriydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Onu alacaktım ama sonradan fark ettim. Bunu eklemişim sepete. Wigan İskelesi Yolu adlı kitabını aldım. Şu şekilde yine Can Yayınları'ndan. Yani hiçbir fikrim yok. Bu kitabını hiç duymamıştım. İnşallah bu da güzeldir. Yine içinde de şöyle ayrıcımız var. Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın adlı kitabını aldım. Çok fazla karşıma çıkıyordu ve en son okuduğum kitabı beğenmiştim. İnşallah bu da güzeldir. Şöyle bir bakalım. Bir hasar yok.
Ve canım benim Ahmet Hamdi Tanpınar kitaplarımdan yine 5 Şehir kitabını aldım. Şöyle son 2 ya da 3 kitabı kaldı artık okumadığım. Yavaş yavaş erittim. Bir de en son okuduğum yine çok beğenmiştim. Onun için artık bu yazarımızın da büyük ihtimal kitaplarını almaya başlayacağım. Halide Edip Adıvar'ın Handan adlı kitabını aldım. Aslında o an başka bir kitabını daha alacaktım. Fırsatım olmadı. Ama şimdilik Handan'la başladım. Yine yavaş yavaş bu yazarımızın da kitaplarını okumayı düşünüyorum. Evet, geçelim. Bu alışverişimde onlar vardı. Şimdi diğer büyük kargomuza geçelim. Şöyle şunu yırttım. Şöyle çıkaralım. Evet, şöyle bir sürü kitap. Bıçağı nereye bırakmıştım? Yine şöyle kitap seçin en güzel yanlarından biri. Kaç alışveriş yaparsanız yapın şöyle muhakkak çeşit çeşit ayraç gönderiyor. Evet, şimdi aldığım ilk kitaptan başlayalım. Orhan Pamuk'un en son kitabı Veba Geceleri adlı kitabı. Bayağı eleştirilen, kimi tarafından sevilen, kimi tarafından sevilmeyen. Bakalım ben nasıl bulacağım. Genelde hani kitaplarını severek okuyorum, ne yalan söyleyeyim. Bunu da İnşallah beğenirim diyelim. Yine İthaki bilim kurgu kitaplarından Sürgün Gezegeni adlı kitabı aldım. Yine elimde bir İthaki'nin böyle gezegenli yine bir kitabı vardı. Bakalım böyle ince güzel bir şekilde yine paketlenmiş. Ben bunu kutulu bekliyordum. Niye böyle ayrı ayrı geldiler? Neyse, hiç dikkat etmedim ona. Parfümün Dansı adlı kitabı aldım. Çok çok merak ettiğim kitaplardan biri. Şu aralar biraz ayrıntı yayınlarının kitaplarına takmış durumdayım. Yani güzel kitaplar çıkıyor. Böyle ara ara artık kitaplarını alıyorum ve kapak renklerine bayılıyorum. Bu biraz açık mavi, böyle buz mavisi gibi harika bir rengi var. Ve kitapları da gerçekten güzel. Bir diğer kitabım yine Instagram'da takip ettiğim bir psikologlardan biriydi ve severek okuduğunu söyledi. Şeytan Etkisi adlı bir böyle bir deneme yanılmalı bir deney yapılmış. Hani onun üzerine bu kitap galiba kaleme alınmış. Yani etkileyici olduğunu söyledi. Bayağı da bir cüsseliymiş. İnşallah bunu da beğenirim diye düşünüyorum. Hapishanede geçen galiba bir mahkumlar üzerine yapılan bir deneydi. Bu ne kadar? Ha, bir de şeye aldım. Şöyle bir şey bırakmışlar.
Gözlerinin Ardında Netflix'te şu an bayağı bir hani dizisini kim, kitabını kim okursa, dizisini kim okursa kesinlikle sonunu bilemiyor. Yani fark çok farklı çıkıyor. Ve ben önce kitabını okumak istedim. Dizisini izleseydim kitabının belki tadını alamazdım. Onun için ilk kitabını almak istedim. Gözlerinin Ardında. Sonra hemen dizisini izleyeceğim. Evet, bu da sapasağlam geldi. Şu ne anlayamadım. 17 Şubat'ta Netflix'te yazmışlar. Ha, o şeyden önce. Kitap ondan önce basılmış galiba. Ortalık karıştı. Hep merak ettiğim kitaplardan biri Atatürk'ün önerdiği kitaplardan biriymiş. Şuraya şöyle bir not düşülmüş. O zaman muhakkak herkes okumalı. Yani bir yere hemen bu alışverişimi bir yerde kesinlikle o zaman bir yere not edin. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabını muhakkak o zaman bir köşeye not edelim ve okuyalım kesinlikle. Bakalım, merak ediyorum. O zaman bu büyük ihtimal Haziran okumalarımın içine hemen girecek. Bir diğer kitabım yine Ayrıntı Yayınlarından dediğim gibi Kurtlarla Koşan Kadınlar adlı kitabımız şu şekilde. Yine okuyanların çok sevdiği kitaplardan biri. Bakalım nasılmış. Bunu ne zaman okurum bilmiyorum ama biraz belki hazır olmam gerek ya da bilemiyorum. İleriki zamanlarda hangi okuma listeme yerleştiririm bilmiyorum. Ama yani merak ettiğim kitaplardan biri. Bir diğer kitabım Damızlık Kızın Öyküsü. Bu da yine çok okunup sevinenlerden ve bayağı övülenlerden. Merak ettim ve bunu da yine hemen aldım. Bunu ileriki günlerde okuyacağım. Bakalım. Yani yakın bir zamanda okumayı düşünüyorum. Şunu hediye gönderdiler. Hayvan Çiftliği George Orwell'ın şunu hediye, yani kitap sepetinde bir üst fiyattan sonra böyle hediye ekleyebiliyorduk. Ben aldım, bunu birilerine hediye edeceğim. Ve Göğü de Delen Adam adlı kitap yine Ayrıntı <laughs> Yayınlarından şu şekilde yine güzel bir renk ve kapakla. Bu da okunan bayağı sevilen kitaplardan biri ve çok inceymiş bu. Biraz da resimli. Yani çabuk okunacak bir türe benziyor. Bakalım, okuyacağım da göreceğiz. Yorumlarını yapacağım. Şimdi gelelim son aldığım bu seri Kargalar Meclisi serisi. Şu şekilde ben bunları kutulu olarak gördüm. Hatta kutulu olarak görülüyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Hani normal kitap değillerdi. Görülen iki kutu şeklindeydi yani ama anlam veremedim. O zaman ya ben bir şeye ayrıntılı bakmadım. Şimdi dizisini izler. Grisha serisini izledikten sonra ben dizisini izlediğimde orada ekleme yapmışlardı ve yeni karakterleri çok merak ettim ve aslında hani çok da şey değildim ama kitapta o birkaç karakter vardı. Onları merak ettiğim için bu iki kitabı da almak istedim.
Yani o iki karakter için sırf bu kitapları okuyacağım diyebilirim. Onun için bu iki kitabı da aldım. O karakterlerimizin sonunu görmem lazımdı. Evet arkadaşlar. Bu alışverişimde bunlar vardı. Şöyle hepsini üst üste bırakayım. Elimdeki okuma kitaplarını bayağı azaltmışım. Yani yaza girdiğimiz için biraz klasikleri askıya aldım. Büyük ihtimal yazın sonuna doğru bayağı bir alışveriş yapmayı düşünüyorum. Çünkü şu gördüğünüz klasiklerin neredeyse %90'ını okudum. Çok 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 az kaldı. Hani Türk Edebiyatı olsun, modern klasikler olsun, Hasan Ali Yücel klasikleri olsun. Hepsini neredeyse tükettim. Sadece üst taraftaki kült romanlardan bir 3-4 tanesi duruyor. Onları da kışa saklamayı düşünüyorum. Modern klasiklerden 4-5 tane kalmış elimde. İleriki günlerde, yani yazın sonuna doğru bir güzel klasikler alışverişi yapıp kışın biraz klasiklere yükleneceğim. Evet, benim alışverişimde bunları almış. Şöyle sırtlarını göstereyim sizlere. Şimdi bu kadar kitabı kaç liraya aldım? 130, 113 biriydi, yok. 113 biriydi galiba. 280'de biri. Yani 300-400'e yakın bir alışveriş ile bu kitapları aldım. Bayağı, çünkü arada çok pahalı olan kitaplar vardı. Yani uygun olan yerlerden almaya çalıştım. Siz de böyle bakarak alabilirsiniz. Ama büyük ihtimal Amazon alışverişime geri döneceğim <laughs> gibi. Evet arkadaşlar, siz en son kendinize neler aldınız? En son kendinizi hangi kitapta ödüllendirdiniz? Videolarda, yorumlarda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.